Kar yağışı nedeniyle kapanan Karabük-Bartın Karayolu bir buçuk saat süren çalışmanın ardından trafiğe açıldı. Karabük'te yüksek kesimlerde etkili olan kar yağışı yaşamı olumsuz etkilerken, ulaşımda da aksamalar oldu. Karabük-Bartın yolunun bin otuz rakımlı Ahmetusta geçidinde karla kaplanan yolda kayan tır ve kar lastiği olmayan araçlar nedeniyle yol ulaşıma kapandı. Karayolları ekiplerinin kar küreme ve tuzlama çalışmasının ardından yaklaşık bir buçuk saat sonra yol yeniden ulaşıma açıldı.
Yok, daha açılmadı. Bu şekilde.